Ne demeye çağırdın beni buraya? Ne istiyorsun?
Birlikte hareket etmemiz lazım.
Fikrini ne değiştirdi? En son ben bunu söylediğimde üzerime yürüyordun.
Bunun bir önemi yok.
Bana kalırsa en önemlisi bu. Fikrini değiştirdiysen bir konuda gerçeği görmüş olman gerekiyor. Nedir o gerçek? Bak Miran Efendi, eğer birlikte hareket edeceksek benden hiçbir şey gizlemeyeceksin. Şimdi söyle bana. Sen haklıydın dedin. Niye?
Reyyan'ı korumak için her türlü ihtimali değerlendirmeye çalışıyorum. Hepsi bu. Gerçeği birlikte öğreneceğiz işte. Birlikte hareket edeceğiz ki vakit kaybetmeyelim. Şimdi söyle. Var mısın? Yok musun?
Sen gerçekten benimle birlikte hareket etmek mi istiyorsun yoksa ne öğrendiğimi mi merak ediyorsun?
Tamam. Madem illa bir sebep duymak istiyorsun, söyleyeyim. Bu oyunu sadece Reyyan'la benim üzerime kurduklarını düşünüyorum. Yalnızken arabamı, Reyyan'layken evimi tarıyorlar ama öldürmüyorlar. Adam kaçırıyorlar, karşılık istemiyorlar. Ölürsün diye tehdit edip yine bir karşılık istemiyorlar. Reyyan'ı koruyabilmem için onların ne istediğini öğrenmek zorundayım. Zorundayız.
Sonunda dediğime geldin.
Ben bildiklerimi seninle paylaşacağım. Sen de öğrendiklerini benimle paylaşacaksın. Şu hurdacıdaki adam. Şimdilik en büyük hedef o. Eğer bildiği bir şey olmasaydı bizden kaçmazdı. Belki de işlerinden biriydi bilmiyorum ama o adamı mutlaka bulmak zorundayız. Bununla ilgili şehrin her yerine adam gönderildi. Bulmadan da geri dönmeyecekler.
Ben de eli kolu uzun ahbaplara haber gönderdim. Ama onlardan haber gelene kadar önce benzinliğe gittim. Sonra da köye. Ama sen zaten benden önce gitmişsin oralara. Oradakiler söylediler. Başka da bir şey yok. Araştırmaya devam edeceğim. Dişe dokunur bir şey bulursam da sana söyleyeceğim. Gördüğüm kadarıyla sen de bulduklarından beni haberdar edeceksin. He. Miran, Reyyan için elinden geleni yapacağını biliyorum. Ama daha fazlasını yap.
Sen soyundakilere sahip çık yeter.
Sen de babaannene sahip çıkmayı sakın unutma. Ha Ali, ne yaptın, döndün mü sen? Tamam, uğrayacağım yanına, benden haber bekle.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.